Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Buz Devri Maceraları Yeniden Oynuyorum 6. bölümüyle karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenip ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. O zaman videomuza şimdi geçelim. Şimdi bir arkadaşımız, hemen videonun başına bari koyayım. Bir arkadaşımız şey demiş. Ben nasıl tropik yapıyı açıp Sclantis'e giderim demiş. Yani buraya nasıl giderim demiş. Yani bu tropik yapı dediğimiz olay şu yapıyla aynı bir şey. Şu gördüğünüz kardan yapıyla burada da aynı şekil. Yani bu adada şu an ada açık olmadığı için gösteremiyorum. Burada da aynı şekil tropik yapı var. Yani tropik yapıyı geliştireceksiniz. Buradaki gibi. Gördüğünüz gibi bakın benimki ikinci aşama. Bunu geliştireceksiniz ve bunu ikinci aşamaya getirdiğinizde yani burayı açmış olacaksınız. Sclantis'e böyle gidiliyor. Bunu da belirtmiş olayım. Sclantis'e nasıl gidilir, nasıl gidebilirim diyorsanız cevabı da burada söyledim. Bu değilse cevabı bana da yorumda yazabilirsiniz olmadı diye. Başka bir şekilde oralara geldim bakarız artık. Başka o zaman bir sizler için bir çark çevirelim. Sonra hayvanlarımızı kurtaralım ve yeni adaya geçelim. Ya sizle ilerlediğimiz için ada geçmiyorum tabii ki de, bekliyorum. Ama videoların hızı biraz daha olmalı tabii ki. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Şöyle 600'ymiş, işimize yarar. Başka çekiliş olayı da var. Çekilişi de bayağı beklettim. 4 gündür bekletiyorum. Yani olabildiğince, hatta 5. günü olacak. Aynen. Yarınla itibaren bu video yarın atılır zaten. 5. günü olacak. Yani bilmiyorum, akşam çekiyorum şu an videoyu ama bir çekilişi de videosunda görürsünüz. Yani bu videodan önce çekiliş videosunda sonucu açıklanır. Bakalım arkadaşlar hayırlısı kim kazanacak. Çok az kişi katıldığı için bekledim bilerek. Ama herhalde katılası yok kimsenin. Yani 7-8 kişi katıldığı için birazcık az tabii ki bu sayı. Yani ben bunun bir 15-20 olursa güzel olur dedim ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Canınız sağ olsun. Ya bir dahaki 500 abone çekilişinde de aynı bu şekil katılım az olursa yani çekiliş yapmayı düşünüyordum ama bu şu an kişi sayısını görünce yani bir vazgeçtim desem yalan olmaz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi o kadar uğraşacağız ve bu kadar az kişi olması yani biraz kötü tabii durumu. Başka yeni başlayan kişiler de izliyorsa onlara da güzel bir örnek, güzel bir şey olsun bu video arkadaşlar. Ne denir? Rehber olsun diye uğraşıyorum. Olabildiğince Takıldığınız yerler varsa sorabilirsiniz tabii ki de. Rehberlik videosu gibi bir şey yani. Rehber olmaya çalışıyorum. Burada olabildiğince bütün bilgilerimi sunmaya çalışıyorum. Önceki videolarımı da izleyip oyunu nasıl oynayabileceğinizi, nasıl ilerleyebileceğinizi de zaten gayet öğretmeye çalışıyorum. Bir de tabii ki de videolarda çok fazla çok arkadaşlar kelimesini de kullandığım için fazla tepkiler de geldiğini gördüğüm için artık gördüğünüz gibi daha çok minimalize etmeye çalışıyorum. Zaten benim elime gelen, yani nasıl diyeyim, elimden gelen bir şey değil yani, anlatabiliyor muyum? Çünkü ona göre alışmışız yani, kelime çıkmayınca gördüğünüz gibi arkadaşlar kelimesi geliyor oraya. Tabii olabildiğince artık daha fazla cümle kurmak, daha böyle profesyonel olmak amaçlı biraz daha uğraşacağız, çabalayacağız, bakalım nasıl olacak ama biz alamıyoruz gibi. Bu niye böyle oldu? Durun arkadaşlar, şuna odaklanmam lazım. Şöyle yapsak. Tamam, bir tane aldık. İki tane vereceğiz arkadaşlar mecbur. Burada fazla hayvan ne kadar hayvan kurtarırsak o kadar iyi. Yeni adaya geçmemiz lazım. Şöyle yapsak. Alır mıyız? Hayır ya. Tamam, aldık herhalde. Evet, bayağı, hatta bir tane de fazla aldık. O zaman başka diyebileceğim, burada zaten yeni adaya geçeceğiz. Başka da diyebileceğim böyle arkadaşlar. Şu bildirimleri kapatıyorum, niye geliyor anlamadım. Neyse arkadaşlar, yeni videolar da gelecek. Bayağı bir sürü videolar gelecek. Olabildiğince güzel videolar ayarlamaya çalışıyorum. Adopt Me videosu gelebilir. Farklı farklı videolar çekiyoruz ki daha güzel olsun. Yani her zaman aynı oyunun videosu olmaz tabii ki de. Şimdi bir de bu sığır mıydı? Manda mıydı? Mandayı bir kurtaralım. Olabildiğince benim gibi arkadaşlar oynayabilirsiniz. Yani benim size dediğim, tavsiye ettiğim, her videoda da söylediğim gibi günde 3-4 defa girip 10 dakika ayırsanız zaten ilerlersiniz. Geliştirmelerinizi yapmayı unutmayacaksınız. Diğer türlü zaten her türlü ilerliyorsunuz. Onda bir sorun olmuyor. Herhalde çok rahat alacağız gibi duruyor. Aynen aldık. Evet, bunu da aldık. Yeni adaya geçmeden önce de bakalım başka hayvan alabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi sizlerle beraber alıyorum. Hiçbir şekilde ilerlemiyorum. Başka puanlamayalım şimdi. Başka yeni yeni video önerileriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Şöyle ben buradan niye geçemiyorum? Buraları kırmamışız. Şimdi bir de şeylerimiz olmuş, kabuklarımız olmuş gördüğünüz gibi. Kabukları hemen harcamamız lazım. Gördüğünüz gibi bunu harcayalım. Burada arttıralım. Başka şu an bu da doldu. Yani yemiş şeylerimiz de doldu. Bu yemiş şeylerini burada harcarız. Burayı bir açalım.
Ama biz şu adadan eşyaları aldık mı? Şeyleri aldık mı? Peki. Burada bonus hayvanlarımız var mı da? İnşallah orada hayvan daha kalmamıştır. Hiç bakmadım ama varsa da arkadaşlar yapacak bir şey yok ona şu an. Destek vermeyi de gerçekten arkadaşlar unutmayın. Yakında 500 abone olacağız. 500 abone demek 1000 abonenin yarısı demek. Yani bu da bayağı iyi bir ilerleme olur benim için. Olabildiğince video kalitesini, her şeyini arttırmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi zaten videoların izlenmelerine baktığınızda olabildiğince bir başarı elde etmeye başladık. Bakalım devamı gelecek mi? Herhalde bu videodan da bu kadar olabilir. Yani videoyu belki birazdan bitiririz. Bu adaya geçtik arkadaşlar. Yeni adamız Sid Cinnatı. Bayağı büyük ada bu adanın da en az 1-2 videosu gelir gibime duruyor. Bakalım nasıl olacak. 67 tane palamudum var. Başka dediğim gibi Scratlantis yerini zaten söyledim. Buraya gireceksiniz arkadaşlar. Burada kardan yapıyı gördüğünüz gibi bu kardan yapı burada da oluyor. Bu adada da ve bu adada da olacak. Bu adalarda yine yapılar olacak ve o yapıları level atlattığınızda ikinci aşamaya da kaçıncı aşamaysa getirdikten sonra gördüğünüz gibi buraya açacaksınız. Ne gerekiyor diye sorarsanız bu gördüğünüz gibi üründen lazım. Plan mıydı adı, öyle bir şeydi. Bu üründen toplayacaksınız arkadaşlar adada ve sonra açacaksınız ve yakında Rudy'yi de yeneceğiz ve tropikal alana geçeceğiz. Orada zaten daha detaylı göstereceğim. Bu tarz videoların devamı için hem kanalıma abone olup hem videoyu beğenip hem de yorumlara bu videonun devamı gelsin gibi yorumlar yazarsanız, belirtirseniz sevinirim. Çünkü kaç kişi bekliyor, kaç kişi istiyor. Ona göre bu videolar daha fazla gelir. Yani video sayısı daha fazla istiyorsanız dediğim gibi desteğinizi ve yorumunuzu yazmayı ve belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Konuşamadım. Kusura bakmayın. O zaman fazla uzun tutmuyorum ki sonra yine depolama alanı falan uğraşmayalım. O zaman bakım evimde zaten bir tane hayvan var ve ona da eğer yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Ben burayı hallederim videodan sonra. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Dediğim gibi fazla uzatmayacağım artık, çok dedim. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Yeni videoda. Bay bay.